Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım, keyifler yerindedir umarım. Beni soracak olursanız da muhteşemim, hatta harikuladeyim. Sizler değilseniz gerisi teferruat. Sizden gelen serilere hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve ilk oyunumuz Heist for the Golden Nuggets. Ve dostumuzun beti 6 TL. 6 TL bete bakalım bu dostumuza ne ödedin? Burada ne var? Burada bir 3768 lira bir ödeme var. Son 3 spinde de var mı? Burada da harika bir şeyler vardır. Harika bir şeyler vardır. 4224 lira da buradan. Daha iki spinim var. Hep full ekran. Hepsi full ekran. Hepsi full ekran. 3408 TL'de buradan. Sondan bir önceki spindesin an itibariyle. Olur. 5280 lira da buradan. Son spinde. Son spini boş geçmişsin. Peki olur abi. 6 bete. Dostumuz 16.680 TL. 5 spinde 16.680 TL. Dostum şansın bol. Şansın hep açık olsun. Güzel kardeşim ve geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde Sweet Bonanza Dice ve dostumuzun beti de 1 TL. 1 TL bete Sweet'cim, Dice'cim. Ne ödedim bu kardeşimize? Hadi başla. Yeşiller. Aylar geliyor, 50x'im var orada. Bir de 20 attın oraya. Güzel bir combo var. Var mı devamın? Hala devam ediyorsun. Mavi zarlar da geldi. Güzelsin be. Çarp onu 70'ten. 777 TL buradan. Devam ki. Daha 8 spinim var. Kalpler 100x çok tatlı şeyler yapabilir burada. Dice'cım. Boş geçmelere doyma. Sarılar. Pembe. Yeşil. Onlar da geldi başka. Şu morlar güzelsin. Tekrar mavilerin geldi. Harikasın be. Ne ödersin buraya? Kombonun tatlılığına bakar mısınız? Kombonun tatlılığına bakar mısınız be? Kaç x topladın orada? Totalde 46x çarp onu da 1550 TL'de. Buradan totalde de 2330 TL bir ödemem var. Daha da 4 spinim var. Bir 50x daha kaçırmışsın oradan. Bir 50x daha kaçırmışsın. Tamam, yapacak bir şey yok. Şu an 2330x ödedim bu dostumuza. Kalan spinlerde var mı bir şeylerin? Var mı bir şeylerin derken son spine geldik.
Morlar. Şimdi sarılar kırmızılar olur. Sarıların geldi. Ama X'in yok burada. X yok hala. Lan ne güzel combo yapmışsın, X yok be. Neyse. Güzel. Tebrik ediyorum güzel kardeşim. 1 liraya 2336X. Yani 1 TL'ye 2336 TL para almışsın. Şansın bol. Şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz 10 lira betten Sugar Rush. Şagırcığım 10 lira bete ne ödedim bu dostumuza? Ver max win 50 bin lira. 50 bin lira ver dostumuza işte. Şimdi bakacağız. Bol uzatmalı mı yoksa tek spinde mi bitirdin? Tabii ki uzatmalı. Tabii ki uzatmalı olur. Olur. 14 spinden devam et. 11 spinin kaldı. Hala ekranımız çok tatlı olmuyor yani. Şu an ekranımız hiç iyi değil de bakalım bundan sonraki spinlerde ekranımız tatlılaşır mı? Buralar güzel. Oradan kırmızıları da devam ettim. Patlayarak üstten morlar. Var mı buranın devamı? Yok. Burada bir nice'ım var. 217 TL. Daha dostumuzun 10 beti var. 10 bette pardon 10 spini var. 10 spinde ne daha neler olur burada neler. Yeter ki yapmak istesin derken <laughs> kaç tane oraya kalp attın? Kaç tane attın abi? 16 tane kalpe dostumuza max win'i vermişsin. Aferin sana Şagır. Kardeşim seni de tebrik ediyorum. Tam da cümlemin üzerine geldi. Tebrikler güzel kardeşim. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde 4 lira betten Power of Merlin. Ah Merlin ah. Çok güzel oyunsun. Çok da güzel potansiyelin var. Bakalım bu dostumuza 4 liraya ne ödemişsin? 10 spini almış, hiç risk almamış dostumuz. Başla. Hadi başla bakalım. İlk spinde tamam patlamaların çatlamaların bolca olsun. Çarpanımızı bir an önce yüksek seviyelere ulaştıralım.
Tamam, şimdi bir de başa gel. Yok, burada patlaman. 7 spinin kaldı. Bakalım. Burası mı acaba? Buranın 30.000 megabaytı var. Tatlı bir şeyler olabilir. 30.000 megabaytı var. Çok tatlı şeyler olabilir burada. Aynen 9'lar geliyor mu acaba?
Illuminate the mind.
Yok. O ekranı orayı 30.000 megabaytı çöp ettin. Peki devamında bakalım nelerin daha olacak. Antibiotik 5 spinin kaldı. <clears throat> Astar falan. Oho, bura güzel öder. Bura güzel öder. Burası güzel öder. Gel bir tur daha. Şöyle bol x'li, bol white'li bir şey olsaydı daha tatlı olurdu. Devam. Harikasın. Şimdi bir de başa geleceksin. Şimdi bir de başa geleceksin. Q'lar, onlar çok güzelsin be. <laughs> Ha işte. Yapınca bu Merlin çok güzel. Çok potansiyelli bir oyun. Çok da güzel ödemeler veriyor dostlar. Bak şu an bir tanesine şahitiz. 13 X'im var. 3 de spin'im var. 20.392 lira bir de ödemem var. 4 liraya. 4 lira. 4 TL'ye şu an dostumuz 20.000 lira para aldı. Çok güzel. Çok çok güzel. Sondan bir önceki spindesin. Bir max megabyte daha atsan versen bu dostumuza max'ı be. 4 4 16 160 bin lira para.
Darkness repealed.
Güzel. Tebrik ediyorum güzel kardeşim. 4 liraya 20.464 TL para aldın. Şansın bol, şansın hep açık olsun güzel kardeşim. Ve geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz tarihi eserlerimizden Big Bass Bonanza. Dostumuzun beti de 3 TL. Bakalım 3 TL'ye bu Big Bass Bonanza bu dostumuza ne ödemiş? Hadi başla. XP'nin boş. 2 boş. 3'te 2 tane attım. 42 42 84 TL. Buradan bir ödemem var. Ve 7 de spinim var. 7 de spinim var.
Oo, altın balık. Altın balık be. 6000 liralık balık. Çok güzelsin be. 6165 TL. Totalde de 6250 TL bir ödemesi var ve 2x'e de geçti dostumuz. Dostumuz 2x'e de geçti. Nadir olan bir şeylerden dostumuzun şansı çok güzelmiş. Çok çok güzelmiş. Çünkü bu Big Bass Bonanza'dan gerçekten ödeme almak artık bayağı zor. Öyle böyle değil, gerçekten bayağı bayağı zor. Neyse ki dostumuz almış 6271 lira. Son spinde var mı bir hasanında? Yok. Şimdi 2x desin. Yüksek ihtimal 2x'i boş geçersin diye tahmin ediyorken hemen laf ağzıma tıkayıp ilk Hasan'ı attı. E bari git 10x'e. Git 10x'e bari git. Buraları geçemiyoruz dostlar biliyorsunuz. Ve 6300 lira max vermişsin dostumuza. 2100x. Tebrik ederim güzel kardeşim. Şansın bol. Şansın hep açık olsun. Ve geçelim son repliğimize. Son repliğimiz bakalım nereden geliyor? 9 lira betten Dede Efendi. Vay, 9 5'in 45. 5000 lirayı ver dostumuza. Son repliğimizde vursun çıksın dostumuz. Hadi başla. Bir 25x'in var burada. Sür biraz ekranı. Lan ne güzel geliyorsun be 500x'ler. Çok tatlı geliyorsun be. Bir biz yakalayamadık uzun zamandır şu 500'leri. Bir biz yakalayamadık. Neyse ki dostlarımız yakalıyor da onların replayleriyle biz de mutlu oluyoruz 500'leri görüp de. Devam. Kendiliğinden gelen bir 105x'im var burada. 4407 TL daha yolu yaraladık sayılır, bir 5 yolu yaraladık sayılır. 9 spinim var. Ver max'ı dostumuza. Derken 8 kaldı. Kırmızıların patladı. Var mı devamı? Yok. Brr, o ne be? Kendiliğinden gelen bir 500x yüzükler çok tatlı geldi. Max'ı verdi mi dostumuza? Verdin. Tabii ki verdin. Tabii ki de verdin. 9 liraya 45.000 lira para. Çok güzel bir haz. Çok güzel bir duygu. Seni de tebrik ediyorum kardeşim. Gönülden tebrik ediyorum. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Söylediğim gibi bu son replayimdi dostlar. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.